Herkese yeniden merhaba sevgili öğrenciler. Matematik Öğreniyorum kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beşinci sınıf matematik olan e, kesirlerde ondalık gösterime bakacağız. Hemen konumuza geçelim. Paydası on, yüz ve bin olmayan kesirlerin ondalık gösterimi. Paydası on, yüz ve bin olmayan kesirlerin paydaları onun kuvveti olacak şekilde genişletilerek veya sadeleştirilerek kesir ondalıklı olarak gösterilir. iki bölü beş, üç bölü dört, yirmi bir bölü üç yüz, kırk bölü seksen kesirlerin ondalık gösterimlerini yazınız. Ondalık gösterim olması için ne oluyor? Ne şartım neydi? Paydam on, yüz, yani on ve onun katları olmak zorundaydı. Onun kuvvetleri olmak zorunda. O yüzden ne yapıyoruz? Paydamızı on, yüz veya bine çevirmeye çalışıyoruz. iki bölü beş zaten kolay. Bunu iki ile genişletirim. dört bölü on, sıfır tam onda dört olarak yazarım. üç bölü dört. Bunu yirmi beş ile genişletirim. Yani paydam dört olduğunda yüze tamamlarım ve yirmi beş ile genişletirim. yetmiş beş bölü yüz, sıfır tam yüzde yetmiş beş olur. yirmi bir bölü üç yüz. Ben önce üç yüzü ne yapmalıyım? Sadeleştirmeliyim. yirmi bir üçe bölünür mü diye bakıyorum. Evet, ikisi de üçe bölünebilir. O yüzden yirmi bir üçe böldüm yedi, üç yüzü üçe böldüm yüz, sıfır tam yüzde yedi olarak görülür. kırk bölü seksen. Bu da beş bölü on olarak, ikisini sekize böldüğümde beş bölü on olarak olur ve bu da sıfır tam onda beş olarak yazılır. Hemen örneklerimize geçelim. Şimdi burada paydamda yirmi var. Paydamda yirmi varsa yüze tamamlarım ve beş ile genişletirim. on yediyi beş ile çarptığımda on yedi çarpı beş otuz beş, elde var üç, seksen beş bölü ne olacak? yüzde olacak. Ben de bunu nasıl yazacağım? yüzde seksen beş olarak yazacağım. yüzde seksen beş nasıl yazılır? sıfır tam yüzde seksen beş, yani bu şekilde yazılacaktır. Bakıyorum on iki bölü altmış. Öncelikle bunu ne yapmam lazım? Sadeleştirme yapmam gerekiyor değil mi? Yani on iki de neye bölünür? üçe bölünür. altmış, ikisi de altıya bölünür, üçe değil. İkisi de altının katıdır. on ikiyi altıya böldüm iki. altmışı altıya böldüm on. Bu da sıfır tam onda iki olarak yazıldı. Şimdi yedi bölü otuz beşe geldik. yedi bölü otuz beşi ben otuz beşi ona çeviremem. Onun katı olan yüze çeviremem. Çünkü otuz beş yüzün katı değil. otuz beş binin de katı değildi. O yüzden ne yapıyorum? Eğer sadeleştirme yapabiliyorsam sadeleştirme yaparım. Yani yediyi yediye böldüm bir. Sonuçta otuz beş yedinin bir katıdır. otuz beşi yediye böldüm beş. Bunu da ne yapıyorum? onun katına çevirdim. iki ile genişlettim. Burası iki bölü on oldu. Bu da sıfır tam onda iki olarak yazılır. sıfır tam onda iki olarak yazılacaktır. bir bölü iki. Bunu beş ile genişletirim. beş ile genişlettiğimde beş bölü on olur. Bu da sıfır tam onda beş olarak yazılır.
yirmi dört bölü otuz ikiye yine sadeleştirme yaparım. İkisi de sekize bölünür. yirmi dördü sekize böldüm üç, otuz ikiyi sekize böldüm dört. dört gördüğümde de paydamda yirmi beş ile genişletirim. Bu da ne oldu? yetmiş beş bölü yüz oldu. yirmi beş ile üçü çarptığımda yetmiş beş olacak. yetmiş beş bölü yüz oldu. sıfır tam yüzde yetmiş beş olarak yazıldı bu da. yirmi beş gördüm, dörtte genişletiyorum. Burası da kırk dört bölü yüz oldu. kırk dört bölü yüz. Bu da sıfır tam yüzde kırk dört olarak yazılır. Yazılışı da bu şekildedir. altı bölü sekiz. altı bölü sekiz. Paydam sekiz olduğunda istersen bine çevirebilirim yüz yirmi beş ile çarpıp ya da burada zaten sadeleştirme yapılıyor. İkisi de ikiye bölünür. ikinin katıdır. ikiye böldüğümde üç, ikiye böldüğümde dört. Bunu da ne yaptım? yirmi beş ile genişlettim. Yine yetmiş beş bölü yüz oldu. üç bölü dört. Bu da nasıl yazılacak? sıfır tam yüzde yetmiş beş olarak yazılacaktır. on iki bölü on beş yine sadeleşir. İkisi de üçe bölünür. üçe böldüm dört, üçe böldüm beş. Bunu iki ile genişlettim. sekiz bölü on. sekiz bölü on olarak yazacağız. Bu da nasıl yazılacak? sıfır tam onda sekiz olarak yazılacak. üç bölü beş yine iki ile genişlettim. Burası altı bölü on oldu. Bu da nasıl yazılacak? sıfır tam onda altı olarak yazıldı. üç bölü altıyı sadeleştirdim. bir bölü iki oldu. Bunu yine beş ile genişlettim. Bu da nasıl yazıldı? beş bölü ondan sıfır tam onda beş olarak yazıldı. Diğer örneklerimize bakalım. Aşağıda modeli verilen kesirlerin ondalık gösterimi. bir, iki, üç, dört, beş, paydan beş. Kaça bölünmüş? üç tane. üç tanesi ne olmuş? Karalanmış. Bunu ondalık şeklinde göstereceğim zaman ne yaparım? sıfır tam onda altı olarak yazarım. Bakıyorum bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı bölü dört yirmi dört. Paydam yirmi dört oldu. Kaç tanesi boyanmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tanesi boyanmış. on iki bölü yirmi dörtte ne oldu? Sadeleştirdiğimde bir bölü iki oldu. bir bölü ikiyi de beşte genişletirim. Bu da nasıl yazılır? sıfır tam onda beş olarak yazılır. beşte genişlettiğimde. Buraya geldim. bir, iki, şu örneğimize bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Paydan beş. Burada bir, iki, iki tanesi dolu. iki bölü beş. Bunu da yine iki ile genişlettiğimde ne oldu? dört bölü ondan sıfır tam onda dört olarak yazıldı.
Burası beş, burası da beş, yirmi beş. Paydan beş çarpı beşten yirmi beş geldi. Kaçı boyanmış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tanesi boyanmış. Paydamda yirmi beş varsa yüze tamamlamak için kaçla çarparım? dört ile çarparım. otuz altı bölü yüz oldu burası. yüzde otuz altı olarak yazılır. yüzde otuz altı olarak yazılır. iki tam burası bir tam, iki tam, iki tam, bir, iki, üç, dört. Paydam dört, iki tam, iki bölü dört. Yani sadeleştirdiğimde iki tam bir bölü iki olur. Ee, sonra burasını da beş ile genişletirim. Bu da iki tam onda beş olacaktır. Yani iki buçuk diye de okuyabiliriz. iki virgül beş. Burası bir tam bir, üç bölü dört. üç bölü dört. dört gördüğüm yere neyle genişletiyordum? yirmi beş ile genişletiyordum. Burası da ne oldu? bir tam yüzde yetmiş beş oldu. Bu şekilde yazılacaktır. Bir sonraki örneğimize bakalım. otuz beş tam binde bin yirmi dört. otuz beş tam bin yirmi dört şeklinde okunan ondalık sayısının binde birler basamağındaki rakam ile birler basamağındaki rakamı toplayınız. Öncelikle rakamımızı yazalım. otuz beş tam dediğine göre virgülden önceki kısım otuz beş tam bin yirmi dört diyor. Yani bin yirmi dört. bin yirmi dört nasıl yazılır? bin yirmi dört. Binde yirmi dört. Burası otuz beş tam bin yirmi dört olarak yazdık bu şekilde. Bana ne diyor? Binde birler. Binde birler basamağı neresi? Onda birler, yüzde birler, binde birler. Burası binde birlerde iki rakam. Bir de neyi soruyor bana? Birler basamağındaki rakam kaç? beş. beş artı iki kaç oldu? yedi. Yani bunun okunuşu aslında otuz beş tam on binde yirmi dört diye okunur. bin yirmi dört diye bir yazılış şekli yoktur. otuz beş tam on binde yirmi dört olarak okuruz. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımı, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.